Hepinize selamlar arkadaşlar. HunterGP kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en efsane P U B G Mobile videolarını izliyoruz. Bakalım neler varmış hep beraber göreceğiz. Bu tarz videoların devamı için videoya like atabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Hadi bakalım neler varmış yine.
Şu.
Adamı var ya yalnız karnından vurdu bak, az kalsın kendi gidiyordu ha. Harbiden az kalsın kendi gidiyordu. Aha bir tane daha suyu.
Şu.
Ha daha deminki videonun karşıdan çekilmişi bu galiba, aynen. Yo, kıyafet farklıydı. Diyor ki Victor'a gir al. Okey. Tamam, Victor da emdi orayı. Doğal olarak. Aha. Hain pusu.
Surprise.
<laughs> Güzelmiş. Nasıl vurduğunu gösterecek galiba şimdi. Bu şekilde. Ve güzel bir intikam videosu mu geliyor? Aynen öyle.
Michalita, Pochita da, Kito Wang Ming Ling, Mi Da Ying Lang King Yang Suan Ming Lang Xin La Ching Dang.
<laughs> Victor Reis ya. Aga reis öldü. O nasıl gülüş be kardeşim? sekiz plus dedi, kasıyor galiba. Ondan dolayı mı? Oğlum benim arkadaşımda da var sekiz plus. Aha yukarıya bak, pusuyu kurmuşlar. Ben yalnız var ya iki kişi sandım onları.
Bir Victor olarak ilk defa bir Victor'a acıdım.
Kıyafet o kadar büyük ki.
Neden mi? İzleyin.
İlk defa bir Victor'a acıdım dedi. Ha sıkışmış mı orada?
Beyaz şu.
Herkes birbirine ahkam kesiyor ya.
Come bro, come, come.
Dur bakayım bul-, bulacak mı onu? Joker maskeli, maskeli arıyoruz. Joker maskeli. Galiba buldu. Aynen o diyor. Takımıyla birlikte dedi.
Vurdu mu lan? Vurdu. <laughs> Herifi çok güzel tufaya düşürdü yalnız bak. İçeri girer gibi yaptı. Adam direkt yere yattı. Dışarı çıktı, arkadan vurdu herife. Çok güzel oynadı orayı.
No, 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 no.
Bu arada bu çok mantıklı ya.
Watch, watch, watch this trick. Take the syringe, take the shot, okay? Wait for it. Just wait for it. You're not gonna regret. Wait. Watch, watch. Ole. Ole.
Herhalde uçmayı öğretiyor.
Oh
Bir de her yaptığında daha çok yükseğe çıkmadı mı o?
Brother, no kill, no kill. No kill.
Öldürme beni, öldürme diyor.
Rank push, rank push. Please. Please. Okay, you go, I go.
You go, I go.
<laughs> İngilizceye bak. <laughs> You go, I go dedi ya.
Hello bro, hello.
Onu vurursan güzel video. Şimdi güzel oldu işte. Aga be.
I will fuck you. I will fuck you.
Benimle kapışmak istiyordu, hadi bakayım. Vurdu mu lan? O muydu yalnız, ben onu hatırlayamadım. Galiba oydu. Bu şarkıyı da sokmadıkları kılık kalmadı ya. Bu ne abi? Al. Al sana Victor Reis. <laughs> Öpücük atıyor lan. <laughs> Bir tane daha. Bir öpücük daha.
Nereye bağlanacak? Araba geliyor, okey. Dört kişi mi geliyorlar? Oğlum. Adamlar cevap veremeden gittiler ya. Herif güzel aldı yalnız ha. Hepsine direkt kafaya vurdu. Oy. Şarkıyı çok beğendim. Şarkıyı güzel birleştirmişler. Victor Reis mi yine? Aynen. Galiba arabadakiler Victor. Ha, yolu kapatmış. Victor'un hiç umrunda değil. <laughs> Açtı yolu gidiyor. Ha bir de arabaları geri yerine koyacak. Lan çaldı gidiyor arabayı.
لبسي لا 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 لا، اعطيني لبسي، اعطيني لبسي، امانة امانة.
Auton gan lelo nomi.
Ha
Nomi gan lelo au.
Give me your, give me your clothes, give me your clothes.
kız olduğunu duyunca bak kit verdi, gördünüz mü? Erkek olsa direkt öldürürdü. Ulan var ya.
Please.
Bak kıyafet falan da verdi.
Oh my God, oh my God. Listen, listen, listen. Kill me, kill me, kill me and uh, I will add you, okay? خلي قتلك، خلي قتلك، خلي قتلك، خلي قتلك يلعن.
Beni diyor öldür diyor, sonra ismimden ekle beni diyor. Bu araba ne ya böyle? <laughs> Güzel hareketti ama. Hamza'yı sevdim mi isme bak. Aha. Yandı, buraya giren yandı. O motorla giren yandı. Ah, dışarı çıktı lan. Dışarı çıktı gidiyor. Adamdaki şansa bak abi. Güzel bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.